Selamlar YouTube. Bugün maça değil, başka bir country'e, başka bir ülkeye gidiyoruz. Bugün <clears throat> Makedonya'ya gidiyorum. Bunu da vlog olarak çekmek istedim. Orada bu arada kesin maç bulursam girerim, o da ayrı konu. Yavaştan şimdi havalimanına doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. Heyecanlıyım. 4-5 gün biraz kafa tatili. Şimdi havalimanına geldik. Havalimanı bomboş. Şu an dış hatlardayım. Nedeni de şu. Şimdi göreceksiniz nedenini. Başka uçuş yok. 6.40'a kadar hiçbir uçuş yok. Şu an sadece Üsküp uçuşu var 2'yi 5 geçe. Sadece bu uçağın Pegasus yolcuları az önce işte check-in mekin onları hallettim. Şimdi harç pulu aldık. Şimdi bakalım yavaş yavaş ilerliyoruz. Devam. Böyle bir arkadaş kendisi. 150 TL veriyorsun. Yurt dışına çıkarken harç alıyorsun. Çok mantığını anlayamadım. Bilen varsa yoruma yazsın. Şimdi pasaportu verdik. İşte onu damga attılar, bakıyorlar cart curt. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi guys, dediğim gibi geçtik. Bir tane daha böyle X-ray bölüm var. Şimdi göstereceğim size. Şimdi kapıya gidiyoruz. Burası işte ilk havalimanına girerken, bundan sonra da pasaportu gösterdikten sonra bir şekilde daha öterseniz eğer burada bir daha buraya sokuyorlar. Oradan geçiyorsunuz. Burası da ne deniyor? Vergisiz klasik muhabbeti var ya. O muhabbet işte. Vergisiz alım muhabbet diyebiliyorum. İşte mesela Calvin Klein'in falan parfümleri 40 euroymuş. Almak isteyene duyurulur. İşte böyle filan falan. Şimdi kapıya gidiyoruz. Bu arada ekstra bilgilendirme abi. Havalimanı acayip sıcak. Yani ben üşüyordum. İzmir bugün bayağı soğuktu. Bayağı üşüyordum. Şu an hamam gibi havalimanı. Şu filan boğuyor beni şu an ama uçağa doğru giderken muhtemelen yine donacağım. O yüzden havalimanına gelirken böyle hayvan gibi giyinirseniz terleyebilirsiniz. Şimdi kapıya gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar burası da tax free zone. Yani mesela işte Türkiye vatandaşı değilsiniz, Almanya'dan geliyorsunuz. Almanya'dan gelip burada şey alıyorsunuz mesela, telefon aldınız. Telefonu ondan sonra vergisini, ben Türkiye'de yaşamıyorum, vergisini geri ödemek istiyorum dediniz. Buraya geliyorsunuz, cart curt hallediyorsunuz. Bizim telefona ödediğimiz vergiyi buradan geri veriyorlar size. Almanya'da kullanacağınız için veya işte başka ülkede kullanacağınız için telefonu. Şimdi iyice kapıya yanaştık. Muhtemelen yukarıda olduğumuza göre, benim kapı yukarıda olduğuna göre şu arkadaş. Benden sonra da Medine uçuşu varmış. Neyse, benden sonra muhtemelen biz şu tünelden gideceğiz yani. Otobüse gitmeyeceğiz. Ben seviyorum ya. Otobüse gidince üşüyorsunuz arkadaşlar. Böyle %100 daha iyi. Tabii şans bu iş ama. Şimdi uçak yanaştı. Birazdan biz de şu kapıdan uçağa doğru biletleri gösterip geçişe başlayacağız. Yavaştan hafif hafif uçak yolcu almaya başlayacak şimdi. Guys, bu pasaport hiç bilinmiyormuş. Maalesef orada pasaport.
Bu da uçak bileti. Oradan Pegasus'ta kınıyorum abi, bu ne ya? Kağıda koymuşlar. Eskiden çok güzel böyle kartonumsu bir şey oluyordu. Kağıda dönüştürmüşler. Hiç hoş değil. Geçen videodan benim Başakşehir vlogunu diğer vlogları izleyenler bilir. Buna bayılırım. Yine başlayacak bak. Tın tın. Şimdi gelecek. Geliyor. Abi çok güzel bir şey ya. Bu fantezi gibi bir şey ama çok hoşuma gidiyor. 5, 5, 7, 1, 1. İşte çok eğlenceli ya. Böyle bütün gün söyleseler kulağımda çok hoşuma gidecek gibi. Böyle bir fantezi. Bu telefonumun şarjı bittiğinde muhtemelen özellikle uçuş öncesi falan muzdarip olur. Telefonun şarjının nasıl kısa sürede bitmeyeceğinin bir yöntemi var. Şimdi gösteriyorum. Kitap okuyun arkadaşlar. Telefonunuzun şarjı sürekli açık kalır. Abi çok güzel bir şey ya. Kitap okuma alışkanlığı. Bu da böyle bir kamu spotu olsun bu videoda. Kitap okuyun. Telefonunuza uçakta film filan izlersiniz. Mis gibi. Şimdi mis gibi kitabınızı okuyun. Terto. Kamu spotu. Let's go, let's go. Uçağın ismine bakın. Elisa Nur. Şimdi hızlanacak. Hızlanmadan önce yavaşlıyor. Ne yapıyor? Durdu mu uçak? Şaka mı bu? Hoca gaza basmayı unuttu. Şimdi hızlanıyor. Hoca sakin. Çok hızlı kalktı. Bismillah. Tada. Kalkış. Arkadaşlar az önce uçak kalktıktan sonra herkes otobüs gibi istediği yerlere geçti. Yani hostes de geçebilirsiniz dedi kalkıştan sonra. Uçak bomboşmuş. Hepimizi böyle üçer üçer her tarafa doldurmuşlar. Şu an mesela ben şu bomboş bir yere geçtim, yanıma bakıyorum. Her taraf bomboş. Herkes şu an neredeyse tekli oturuyor. Çok komik. Yani uçağın %60, %50'si boş yani. Ya herkes ikili oturuyor ya tekli oturuyor. Çok acayip. Hiç böyle bir yolculuk yapmamıştım. Şimdi inişe geçtik. Uçak acayip sallanıyor. Şimdi göstereceğim size inişi de. Şu an %99.9 Üsküp şehrinin üstündeyiz. Şu an Üsküp şehrinin üstündeyiz de telefonu sallamamdan anlayacaksınız. Acayip sallanıyor uçak. Evet. İnşallah ineceğiz Allah'ın izniyle.
Bak şehir işte bu. Artık geleneksel menü kontrolümüze de bakalım. Bu dış hatlar menüsü bu arada. Ben size bir önceki videoda iç hatlar menüsünü göstermiştim. Oradakiler makuldü bu arada. Ona da bakabilirsiniz diğer videodan. Buradakiler çok makul değil tabii. Kurla çarptığınız zaman. Mesela 9 euro indirimli halinde yani şu arkadaş 7 euroymuş. Burada da kartta indirim yapıyorlar. %20'ye yakın. İlginç şekilde yani zemindeyken normalde kartla daha pahalı olur. Nakit daha ucuz olur. Burada tam tersi işliyor. Bir de burada böyle kahve mavi alacaksınız. 3 euro mesela. 4 euro diyelim. 80 lira yani bir kahve. Zeminde 40 lira ve küçücük bu kahve bu arada. Bunlar böyle. Bunların hepsini durdurup bakabilirsiniz. Sallanıyor. Hatta geçen ben şey yaptığımda İstanbul'a gittiğimde şu çikolatalı vanilya kekten almıştım ve 3 Euro'dan daha ucuz diye hatırlıyorum. 25-26 lira falan 3 euro burada, yani 60 lira bu uçuşta. Şartlar sıkıntı hocam. Dokunmak üzereyiz yere şu an. Suçtu. Biraz ürkütmedi değil. Sertti bu arada. Pilotun takdiri tabii de biraz sert ve sallanmış bir uçuştu. Geldik. Oh be, yine otobüs yok. Çok iyi oldu. Öyle iniyorsunuz aşağı. Üsküp Havalimanı. Şimdi indik Üsküp Havalimanı'ndan. Dışarıdayım. Acayip soğuk bu arada burası. Gidip biraz yerleşeceğiz bakalım. Şimdi Halkbank'a geldik. Geldiğimiz gibi. İlginç şekilde buradan Halkbank var. Bundan video çekilsin. <laughs> Para bozduracağız. Abi Halkbank kabul etmedi. Halkbank hesabım olmadığı için bozmadılar parayı. Bakalım ne olacak şimdi. Demek ki Halkbank hesabınız olmadan Üsküp'te para bozduramıyorsunuz. Çok ilginç. Bence çok saçma ama Halkbank hesabınız varsa az önce gittiğim, şu an şehir merkezindeki Halkbank'tayım. Oradan bozdurabiliyorsunuz. Yoksa diyorlar ki pış pış bozduramazsın. İlginç. Şimdi parayı bir Change Office'te bozdurduk bir şekilde. Ama Halkbank'ın saçmalığı yine aklımda kaldı. Çok saçmaydı yani. Ne alaka abi, onların hesabı yok diye bozdurmadılar. Halı saha. Kapalı halı saha. Ha, okula geldik. Sizi Lira ile tanıştıracağım birazdan. Şu an Üsküp'te bir okuldayım.
Lira, how are you? You're in my channel. Yeah, now.
Hello.
Hello. <laughs>
I got it.
Ask a question, ask a question. Your turn. Ask a random question in my channel.
I can't watch this for long. I watch it.
Do you like that?
I love this movie. I love this movie.
Name?
I'm gonna.
Oh my god! What's happening here?
<laughs> Okay, glad that's fun.
Şimdi Ramazan pidesi almaya geldik. Böyle. Üsküp'teki Ramazan pidesi böyle oluyor. Bu da Türk fırını. Makedonya akşamları böyle olur. Üsküp merkez. Nefesleri anladım ki yalan.
Te piano shojnë çka i e lexoj ai, ama nuk e di çka i bjen se tiari di jam ekspert për jo bash ekspert, ama më i mirë zon për anglisht.
Lier. Rita ne anlatıyor? What Rita say to his father? Say to me. Okay.
Baba.
Lier, Hita,
Bu Valon. Valon.
Valion,
Benim mentor.
Mentor, and me. And Traliçe. Say to merhaba.
Merhaba.
Yeah. With plane. Ders çalışıyoruz şimdi bak. Shift tekrar aynı gibi. Değil mi Leyer?
Ha. Yok ya.
Şimdi sabah kahvaltısına geldik. Tost. 13 yaptı. O da böyle. Buraları durdurabilirsiniz. Buraları durdurursunuz artık. Fit check. Normal bir böyle iyi bir restorana geldik. İşte buradan öğlen kahvaltı öyle karışık bir şey yedim. Şu tipleyim işte. Öyle.
Tamamıyla bir moda dergisinden fırlamış gibi. Şu an bir moda dergisinden, katalogdan fırlamış gibi. Gurur duy.
Bazıları çok iyi giyiniyor, bazıları çok garip giyiniyor. İlginç. Gittiğiniz yerdeki giyim tarzına uygun giyinin arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha casual. Hem şık hem casual bak. Çok ortada. Güzel bir kazak, altına siyah pantolon, bere mere. Yeri geldiği zaman daha iyi giyinirsiniz. Ama gittiğiniz ülkenin nasıl giyindiğini, nasıl bir koşulda olduğunu bilin. Devam.
Burası Vardar takımının oynadığı stat, yani şehir stadyumu. Şehrin en büyük stadyumu. Like here. İngilizce dominant. Yay. Burası işte muhtemelen antrenman tesislerinden biri. Bu şimdi stadın ön tarafı. Az önce arka tarafındaydık. Burada böyle Vardar Shop gibi bir şey yok yani. Şimdi bir alışveriş merkezine geldik. Skopje City Mall. Evet, bu yetkili satıcı. Bakalım. Apple yetkili satıcısına geldik. Buradakilere de bakın. 29 işte bu kadar Makedon dinarıymış. Apple Watch Ultra mesela. AirPods. Bana iPhone 14 Pro Max Pro 14 14 mini. Bu mesela şunu sordum. 1259 euroymuş. Oradan hesap yapın. 1259 euro. Şu an bu videoyu izlediğiniz <laughs> kurla çarparsınız. Bu da az önce gösterdiğim iPhone fiyatları. iPad fiyatı bunlar. Bunlar yetkili satıcı fiyatları. Mesela Pro Max fiyatı. Burası da Makedonya Pull&Bear. Mesela bu ceketler 1700 Makedon dinarıymış. Bunları çoğunlukla 3'e böldüm. 499. Ama sivit bulamadım ben. Ha, mesela bu ceket. Geçen gün görmüştüm bizim burada bunu. 2000 Makedon dinarıymış. Burayı da biliyorsunuz. Şimdi buraya da girmeyeceğim ama burada da fiyatlar benzer. Belki bir daha gelir, bir daha girerim. Burası da başka bir şey. Teknoloji mağazası. Bakalım nasıl.